Merhabalar arkadaşlar. Bugün size e, yine çalım öğreteceğim ama adını bilmediğim çalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ilk yapacağınız şey şu. Topu alıyorsunuz, koydunuz ya. Şöyle yapıyorsunuz. Çok gözüküyor mu? Şöyle yaparsam. Bakın şu. İkinci hareket ise bu. Yani böyle yaptınız ya. Bu şöyle çok az itiyorsunuz, sonra dokunuyorsunuz. Üçüncü ve son hareketimiz böyle. Üç hareketten oluşuyor. Böyle e, ilk böyle çekeceksin. Sonra böyle, sonra da böyle. Göstereyim. Olmadı. Bu şekilde. Bir kere daha göstereyim. Bu şekilde bir hareket yaptık. Bu çok kolay bir hareket aslında. Biraz yani pratik yaparsanız daha güzel yaparsınız.